Gel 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 gel. Dün akşam yatamadım, uykuya dalamadım, uykuya dalamadım. Dün akşam yatamadım, uykuya dalamadım, uykuya dalamadım. Girdi rüyalarıma sabah yapamadım. Girdi rüyalarıma sabah yapamadım. Oy Trabzon çayırlı, yaylaları bayır. Sevdim oradan bir güzel, belki çıkar hayırlı. Vuruldum bir güzele, belki çıkar hayırlı. Gel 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 gel. <laughs> İnce kaydan kaşları, yakayı bakışları, yakayı bakışlar. İnce kaydan kaşları, yakayı bakışları, yakayı bakışlar. Boyuna göre kesmiş o dalgalı saçlar. Boyuna göre kesmiş o dalgalı saçlar. Oy Trabzon Trabzon yaylaları bayır. Sevdim oradan bir güzel, belki çıkar hayırlı. Vuruldum bir güzele, belki çıkar hayırlı. Gel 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 gel. Boyları boyum gibi, huyları huyum gibi, huyları huyum gibi. Boyları boyum gibi, huyları huyum gibi, huyları huyum gibi. Sarıl bana gidelim yaşarlı koyun gibi. Sarıl bana kaçalım yaşarlı koyun gibi. Oy Trabzon Trabzon yaylaların bayır. Sevdim oradan bir güzel, belki çıkar hayırlı. Yalvardım Allah'ıma, belki çıkar hayırlı. Gel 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 gel. Al bakayım. <laughs> Var ol. Ah dere bulanırsın, taşlara dolanırsın, taşlara dolanırsın. Ah dere bulanırsın, taşlara dolanırsın, taşlara dolanırsın. Severim seni diye niye valanız? Severim seni diye niye valanız? Kar yağar kar üstüne, yar sevdim yar üstün. Bu yüzden gülemedim, dert geldi dert üstün. Bu yüzden gülemedim, dert geldi dert üstün. Oy Trabzon Trabzon yaylaların bayırlı. Yeni bir sevda ettim, belki çıkar hayır. Vuruldum bir güzelle, belki çıkar hayırlı. Gel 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 gel. Oh. Şov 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 şov.
Kararlı içtiğimden doymadım gençliğimden doymadım gençliğim. Kararlı içtiğimden doymadım gençliğimden doymadım gençliğim. Her şeyimi kaybettim seni çok sevdim. Her şeyimi kaybettim seni çok sevdim. Oy Trabzon Trabzon yaylaların bayır. Oy Trabzon Trabzon yaylaların bayır. Vuruldum bir güzele belki çıkar hayırlı. Vuruldum bir güzele belki çıkar hayırlı. Gel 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 gel. <laughs> Bak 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 bak. Varol. <laughs> Kararlı işliğinin kenarları oyalı, kenarları oyal. Kararlı işliğinin kenarları oyalı, kenarları oyal. Değiştirdi yerimi yalancı yanım al. Değiştirdi mi seni yalancı yanım al. Oy Trabzon Trabzon yaylaların bayır. Yeni bir sevda ettim belki çıkar hayırlı. Vuruldum bir güzele belki çıkar hayırlı. Gel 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 gel. <laughs> Kararlı işliğinin boncuklu yakaları, boncuklu yakalar. Kararlı işliğinin boncuklu yakaları, boncuklu yakalar. Bıraktın gittin beni, güldürdün düşmanlar. Kararlı işliğinin uzun uzun kollar. Sen buradan gideli kilitledim kapılar. Sen buradan gideli kilitledim kapılar. Sevdalım kapıları yosun bağladı yos. Yok yürekte sevenim benli kalbin lagos. Yok yürekte sevenim benli kalbin lagos. Derin derin köllerin daldım dibine dal. Kara haberlerini aldım sevdalim al. Kerem'in kıyıları basmalı kasmal. Ermeninin kızına yakışıdı Osman. Ermeninin kızına yakışıdı Osmanlı. Gel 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 şov şov. <laughs>